Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Şimdi bugün size çok güzel raporlar göstereceğim. Çok mantıklı bir şey yaptım. Siz de yapın. Çok da işinize yarar. Yeni bir ekip kurdum kendime. Bu şekilde Theoden, Eomer, Denethor ve Ak Gandalf. Diyeceksiniz ki ya bu ekipler ne yaptın? Vallahi ne yapmadım ki. Vallahi ne yapmadım ki. Bak. Bilmiyorum benim üstüme savaştılar mı savaşmadılar mı ama şimdi yine internette geçenki gibi sorun var. Şimdi ben spor salonundan geldim. Bakın benim üstüme kaç rapor olmuş. Aynen bayağı vuruşmuşlar. Ama benim raporlarda gitmemiştir. Ben size sağdan göstereceğim hepsini. Evet, buradan başlıyor. Bakın 1, 2, ondan sonra 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani burada inanılmaz denemeler yaptım. Hepsine beraber bakacağız. Hepsini beraber analiz edeceğiz. Şimdi bu son vuruşu da yapayım Gandalf'la. Ondan sonra sizlere göstereceğim. Hatta yaparken de vurmaya devam edeceğim. Hatta şuradan şöyle bir şey yapabiliriz. Aynen bu şekilde daha sağlıklı ve daha verimli olacaktır. Bunların kenarda sağında solunda niye saati yazmıyor ya? Ama güzel ekip kurdum. Keyif veriyor. Bunların kaç enerjisi var? 4 enerjisi var. Doldur babacığım bunları. Bağlantıyı bozmuşlar. Ben de nereye gidiyorsam. Neyse. Biz ekipmanları doldurak. Şimdi beraber neler olmuş bir bakalım. Şuradan bakalım. Ki oradan karışmasın. Patlayan, patlatılan hepsi. Dur bir sesimi kontrol edeyim. Tamam.
Evet, bu son raporu aldım. Ondan sonra doğru antrenmana gittim. Şuradan başlayak. İtem kombinasyonu yapıyorum. Değiştiriyorum. Bakın buraya Dvalin itemlerini verdim Theoden'e. Eomer'e Dain'in itemlerini verdim. Denethor'a Gandalf'ın itemlerini verdim. Ak Gandalf'a da Aragorn'un itemlerini verdim. Bak mesela burada şu anda karşı rakibime bir bakalım. Böyle bir Gil-galad'ı var. Böyle bir Isildur'umuz var. Böyle bir Ak Gandalf'ımız var. Böyle de bir normal Gandalf'ımız var. Ekip güzel, fena değil. Aldığımız raporda neredeyse kafa kafaya sayılır. 30K'da can basmışız. Allah bin bir bereket versin. Şöyle devam edelim. Bak burada mesela Eomer bir tık daha fazla hasar vermiş ama şimdi şöyle Legolas'tan başlayalım. Şöyle bir Legolas'ımız var karşıda. Yani hard doldurulmuş. Böyle bir Galadriel'imiz var. Böyle bir Gandalf'ımız var. Sadece kafadaki Haldir'imiz düz bir sistemde yerleştirilmiş. Elf mantığı olarak konulmuş. O da bir ilginç tabii ki de. Evet, yine bildirimler geldi. Bak burada da patlamışım. Ama bu adam çok sağlam. Onu da göstermek isterim. Bakın böyle bir değini var. Böyle bir Ak Gandalf'ı var. Burn var. Ki Burn çok çok iyi. Burada da bir Galadriel'imiz var. Burada yapacak bir şeyim yok ki Eomer gene 80k vurmuş yani. Ama yetersiz tabii ki de. Burada da yarım kalan bir ekibe vurmuşuz ama gene de iyi vurmuşuz. Deyin normal patlatamamışız. Sadece mantıken bakacak olursak 3700 3500'e yakın bizden patlatmış. O taraftan da 3800'e yakın vurmuşum. Yani bu tam dolu olsa da 3 aşağı 5 yukarı kafa kafaya bir VS'ymiş gibi gözüküyor. Evet, yeni bir Eomer VS'sine bakalım. Bak şu anda mesela karşı rakibimizi bir görelim. Burada bir Isildur'umuz var. Ben gene kendi itemlerimi göstereceğim. Burada bir Gandalf'ımız var. Efsanevi yapılmış. Burada bir Dain'imiz var. Burada da bir Theoden'imiz var ki zaten bu gösterdiğim deminki raporun devamı. Ben gene iyi vurmuşum. Bak şöyle baktığımız zaman gayet güzel. Hatta şu Theoden'e başka attı mı ben size? Ama Rohan atlılarına basmam lazım. Şimdi onu geliştirmedim ki. Ha, mecbur geliştireceğiz. Bak mesela burada bu ekip biraz daha şaşalı ama Eomer çok iyi hasar çıkarttı burada. 100K'ya yakın bir hasar vurdu. Mesela bu şekilde bir Dain var. Sadece item kötü bence. Yani ben Akçanyurt yerine yok muydu bir Khazad-dûm Mazattüm yani. Şöyle bir Dvalin'imiz var. Karşıda bir Gandalf, bir de bir Falgin var. Yani şeyleri güzel. İki rakip de güzel ki burada üstün çıkan ben olmuşum. Güzel. Ne kadar can basmışım? Gene 35K. Bu canı 100K'ya falan çıkartmam lazım benim. 100K can basanlar var.
Bak burada nerede S karşı rakip üstün çıkmış. Bak orası 50k can basmış. Misal Denethor'a atlı ordu vermiş. Aynen ben burada yanlış yaptım. Aslında burada şey olmaması lazım. Koç binicisi olmaması lazım. Onu birazdan döndürüp T4 koyacağım onun yerine. Çünkü o yetersiz. Hatta onun da yerini değiştirmem lazım. Yani Denethor'u kafaya koyup Theoden'i onun yerine koymam lazım. Ya da fark etmez gerçi ya. Onun yeri çok da önemli değil. Şöyle geri gelelim biraz daha. Bana bakmayın, bu facia. İçimden geçti ama gene de itemlerini göstereyim ya. Patladık ama mesela gene fena vurmamışım. 49 level ekip. Ak Gandalf. D'ini görme yani. D'in çok çok iyi. Dwalin de çok çok iyi. Hepsi hasar üzerine hazırlanmış yani. Çok doğru bir kombinasyon yapmış. Tebrik etmek lazım yani. Neredeyse hepsinin özel itemi alınmış. Yani çok iyi abi. Evet, burada bir dravımız var. Demin ki elf ekiple. Bunun ikinci vs'sinde daha fazla hasar vurup daha az hasar alıyorum. Çünkü bu full değildi. Level aldım hemen. Bunu fullledim. Olay hemen iki katına çıktı. Onu orada ayarladık aşağıda. Bu yarım bir ekip. Göstermesek de olur. İşte bu vuruştan sonra ekibi hazırladım. Bak burada bana yarımken vurdu. Ben gene iyi vurdum. Bu vuruştan sonra ekibi hazırladım, hemen getirdim. Dedim bir deneyim. Bu da güzel bir vs. Burada Dain güzel bir hasar çıkartmış ama karşı rakibin Dain'i de güzel. Yani fena değil çünkü onunki R5 ve üzeri. Bizimki R3 yani. Ama R3 olmasına göre iyi. Çünkü ben 200'e yakın saldırıyı doldurdum ve defansı 120'ye yakın doldurdum. Bu benim için bir avantaj sağlıyor. Burada bir gene aynı ekibe bir katliam var. Maymun edilmişiz. Bu güzel bir vs arkadaşlar. Burada kafa kafaya sayılır ama karşı rakip daha dolu. Şöyle baktığımızda yine bir Isildur'umuz var. Ordu yanlış bak. Niçin? Komuta hasarı yüksek. Sen buna Kuğu'nun yerine örnek veriyorum okçu koyabilirsin. Elf okçu. Örnek veriyorum Dúnedain koyabilirsin. Kafaya ben olsam buraya Gandalf'ı koyarım. Arkasına doldururum. Yoksa ekibi kötü değil yani. Ekip güzel. Bak şurada bir tane daha Dain raporu var. Bu deminki ekiple aynı. Başka raporum var mı? Evet, bu sabahki VS'm bu kadar arkadaşlar. Böyle bir ekiple saldırı düzenlemişiz. Hemen bunu gönderip doldurup geri getireceğiz. Var mı bizim bir şeyimiz? Burayı hızlıca yok edin demiş. Yok, yeni bir raporumuz yok.
2 dakika 42 saniye. Belki bir rapor şey yapar. Defans açar. Bir vs atarız ha, belli mi olur? Şimdi şu Denethor'un şeyini değiştireceğiz. Theoden'inkini de değiştireceğiz. Evet, şimdi geldik. Sana bir insan atlı. Sana da bir T4. Evet, şimdi çok şahane oldu arkadaşlar. Bunu hemen denemek istiyorum. Hızlı sefer. Gel bakayım buraya. Kardeş defans açacağımı biliyorsun. Niye bu kadar ısrarla geliyorsun anlamadım ki. Gel bakayım hadi göreceğiz bakalım. Demek kendine güveniyorsun. Bence siz de böyle oynamalısınız arkadaşlar. Hem itemler yani komutanlar patladığı zaman beklemiyorsunuz. İki ekip güzel. Şu an tek sıkıntı Gandalf'ın R1 olması. Bunu R3 yapmam lazım ki en azından aktivanı açabileyim ki aktivanı açarsam hem 50 levele kadar kasabileceğim Ak Gandalf hem de çok daha verimli olacak yani. 50k vuruyorsam şu an daha da fazla vururum. Emin olun. Ana ekibimiz de daha yeni. 43 oldu bu arada. Kaçlık bu? 90'lık. Kaybımız olur. Olsun, çok da önemli değil. Ne diyor? Lotlarla ilgili bir yorum var orada. Bir bakalım. Çok bir kaybımız yok. Bu acaba kavimlerin göçünden mi gönderdi? Ne yaptı ya? Bunun kaç enerjisi var bu arada? 2 enerjisi varmış. Son 3 saniye kala açak ki. Yedim seni. Yol komutanıymış. Vallahi yedim seni. Yo, yol komutanı değil. Ana yok lan, yol komutanı. Kusura bakma dostum. Bu olmazsa olmazdı. <laughs> Pazar yerinde ne var? Pazar yerinde işimize yarayan bir şey yok ya. Şunun ikisini alsam mı? Alayım ya. Şu Dvalin'i 10 yapmam lazım. Güzel. Şimdi şuradan bir de parçalarını ayıracağız. Güzel. Şu kötüleri de ayıralım. Güzel. Kaç veriyor ki bunları ayırmaya? 32 veriyor. Boz abi, yapacak bir şey yok. Oynamıyoruz zaten. Şurada da bir Eowyn var. Aynen öyle. Şimdilik 4 tane daha alalım. Nerede Dvalin? Kaç kaldı? 2580. 2600 desen. İyi bir şey kalmamış. Şunu da bir 10 yapayım. Bir tane daha. Açayım şuradan. Bir tane, evet bir tane. Bu değil. Aha da şundan. İşte bu kadar. Hemen yeni skill geldi. Şunu da verelim. Bak şimdi korumayı açtı.